Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci Yalan dizisinin kadrosuna dahil oldu. Kanal D'nin pazartesi akşamları yayınlanan Süreç Film imzalı dizisi Yalan'ın kadrosuna flash bir oyuncu dahil oluyor. Yalan dizisi pazartesi akşamları seyirciyi ekran başına toplamaya devam ediyor. Gökberk Demirci Yalan dizisinin kadrosuna Savcı Yaman rolüyle dahil oluyor. Ersoy Gürel'in yönetmen koltuğunda oturduğu Aslıhan Güner ve Feyyaz Duman'ı buluşturan dizinin kadrosu öyle bir e, değişiklik yaşadı ki bundan sonra reytinglerin daha da yükseleceğini umuyoruz.